Türkiye'nin magazin klasiği Pazar Sürprizi'yle karşınızdayız. Ünlüler dünyasının nabzını tuttuğumuz programımız ismi gibi sürprizlerle dolu. Pazar sürprizine keyifli bir haber turuyla başlıyoruz.
Ünlüler dünyası en hareketli dönemini geçiriyor. İşte haftanın haberlerinden yansıyanlar. 61. Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde geri sayım başladı. Yapılan basın toplantısında jüri başkanı Ferzan Özpetek ve jüri üyesi oyuncu İlker Kaleli festivalle ilgili açıklamalar yaptı.
Yönetmenler çıksın, yeni filmler çıksın, yeni yeni sinemacılar çıksın. Benim en büyük isteğim o.
Hem ülkemizin dünya sahnesinde hak ettiği yere gelmesi, hem Antalya şehrimize yıllardır, uzun yıllardır kattığı marka değeriyle Altın Portakal Film Festivalimiz son derece önemli bir festival.
Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Gaziantep Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde düzenlenen Gastro Antep Kültür Yolu Festivali'nin 4. gününde sahne alan sevilen sanatçı Gökhan Türkmen, şarkılarını konsere katılan on binlerce Gaziantep'li ile hep bir ağızdan söyledi. Cihangir'de Hakan Peker'e rastlıyoruz. Köpeğiyle gezmeye çıkan ünlü popçu Cihangir'e taşınmış.
Fakat şimdi burası hareketli. Çıktığın zaman hep böyle bir cıvıl cıvıl insanlar. Ve bir de birçok arkadaşım var burada.
Evet, onu soracaktım. Arkadaşlarınızla karşılıyoruz.
Var tabii, karşılaşıyorum, sohbet ediyoruz. O yüzden benim için şu anda çok iyi oldu.
Popçu Nez'le beraberiz. Onur Atilla ile aşk beraberliği kısa sürdü Nez'in.
Ben özel hayatımda çok gündeme gelmiş bir insan değildim hiçbir zaman. Öyle de devam etmesini rica ediyorum. Bir karar aldım. Bu kararımdan da çok mutluyum. Herkese güzel başlangıçlar dilerim.
Ayrılık kararı ile ilgili herkesten saygı bekliyor Nez.
Bu konular hakkında konuşmak istemiyorum. Çünkü benim için biten şeyler özeldir. Özel de kalmalı. Kimseye bir kırgınlık, herhangi bir şeyim yok. Sadece kararlarımda devam etmek istiyorum. Başlarken çok çalkantılı başladı. Hiç bana yakışmayacak bir şekilde.
Çeşme Belediyesi tarafından düzenlenen Çeşme Festivali renkli görüntülere sahne oldu. Festivalde Ceylan Ertem ve Yeni Türkü sahneye çıkarak festival coşkusu yaşattı.
İstanbul'da düzenlenen Fantas İstanbul 2024 Fantastik Film Festivali jüri üyeleri olan Özge Özberk ve Pelin Akil, Emrah Kaman sunumunda basın toplantısında bir araya geldi. Festival jüri üyeliğinde kimin daha çalışkan olduğu tartışmasında Pelin Akil'e tavır koyan Özge Özberk'in salonu terk etme mizanseni güldürdü.
Güzel bir onur.
Şekilde gerçekten.
Senin fantezi filmleriyle aran nasıldır? Hiç izlediğini görmedim. Açıkçası.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Yani ben öyle yani.
Fantastik filmler ama ben şu anda bu arkada görmüş olduğunuz filmlerin çoğunu izledim arkadaşlar.
Evet, aynen. İzleyen, yani özür dilerim.
Ve
Jüri üyelerinden en çalışkanı gerçekten Pelin Akil.
evet, sanırım benim. Zaman hayır.
Hayır hocam lütfen. <laughs>
Yani vakit yaratıp böyle akşamları çocukları uyuttuktan sonra izledim çoğunu. Yani izlemediklerim de var.
Gülben Ergen'in yazdan kalma görüntülerinin yer aldığı paylaşımı ilgi gördü.
Lay la lay la lay, ben güneş sen ay, annem de seviliyor. Hangi bahardan aldın kokunu? Hangi masal anlatır seni? Hangi ilk heyecanlandırır? Hangi kadar beni?
Ece Seçkin'in tüm dünyada liste başı olan Bizcochito şarkısını söylerkenki performansı sosyal medyada gündem oldu.
Ya no se
2019 yılında Şahsiyet dizisindeki Agah Beyoğlu karakteriyle en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanan Bilginer, bu kez de Şahsiyet'in ikinci sezonundaki performansıyla Uluslararası Emmy ödüllerinde en iyi erkek oyuncu dalında aday gösterildi.
Haluk Bilginer.
Merhaba. Thank you. This is a great honor. My thanks to the Academy for this precious award.
Kazananlar 25 Kasım 2024 Pazartesi günü New York'ta düzenlenecek 52. Uluslararası Emmy Ödülleri Galası'nda duyurulacak.
Agah Beyoğlu. Anlat bakalım.
Siz hiç ölümden döndünüz mü? Ben döndüm.
Ünlü ressam Akın Ekici'nin Romanya Bükreş'teki sergisi İsmail Özkan'ın şarkılarıyla taçlandı. Sonbahar Renkleri adını taşıyan sergide sanatseverler hem resme hem de müziğe doydu.
Kalbimin şen bülbülü,
Dedemin Gözyaşları filminin galası yapıldı. Filmde rol alan Aliye Uzunatağan ve Halil Ergün duygularını şu sözlerle dile getirdi.
Bu bir sosyal sorumluluk projesi. Çorbada bizim de tuzumuz olsun diye oynadık.
Çok mutlu bir çalışma yaptık biz. Meselemiz evlatlarımız, çocuklarımız, dede ve torunların aşkı bir çeşit bu film. Biz duygularımızı sonuna kadar besleyerek film
Mustafa'ya uygun ilik bulmamız gerekiyor. Uygun ilik bulunmazsa kan hücreleri aşırı derecede düşer ve Mustafa'yı kaybedebiliriz.
Halk dram seviyor oğlum. Halk dram seviyor. Tamam mı? Böyle devam et. Aferin sana.
Ama nasıl olur bu? Hiç mi Allah korkusu yok bu insanlarda? Biz burada canımızla uğraşırken bunların yaptığı şeye bak.